Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Pamuk. Bugün sizlerle çok güzel bir içerikle yanınızdayım. İçeriğimin adı doğum günü sürprizi. Ve benim de doğum günüm yaklaştığı için bu videoyu çekmeye karar verdim. Öncelikle çok değerli olan patili dostlarımız için bir yemek almıştım. Onu koydum ve bu bir kuş yemi. Kuşlar gelirse de size göstereceğim. Evet, şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu bölümde ben tanıtamadığım için başkası gelip sizi tanıtacak ve yapacak. Evet arkadaşlar, bu bölümde sizlerle birlikte malzemeleri tanıtacağım. İlk olarak bir tane bu şekilde kalem, tükenmez de olabilir. Sonra bu şekilde makas, yapıştırıcı ve 3 renkli kağıtlar. Bu sizin tercihinize bağlı kağıtlar. Evet, malzemelerimiz bu kadardı. Şimdi yapma bölümüne geçebiliriz. İlk önce herhangi bir kağıdın rengiyle bir kalp çizmemiz gerekiyor. Şimdi size kağıt nasıl çizmeyi göstereceğim. Bu şekilde bizim mor kağıdımız vardı. Sonra bunu bu şekilde ikiye bölüyoruz. Ve sonra da buraya böyle kalbin yarısını çiziyoruz ve makasla da burayı şimdi keseceğiz. Bu şekilde kalbimiz oluşacak. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yaptım ve kalbim böyle oldu. Ve şimdi buna koruma gibi, aynı bunun gibi ama bunun biraz daha yükseğini bir tane daha kalp yapacağız. Şimdi bunun size nasıl yapıldığını gösteriyorum. Bunun yapımı için başka bir renge geçmemiz gerekiyor. Bunun yapımı için de sarı rengi seçtim. Şimdi ortaya bu şekilde bu kalbi koyuyoruz. Ve sonra bunu çerçeveliyormuş gibi bunun etrafına bir şekilde kalemlerle geçeceğiz. Şimdi size onu göstereceğim. Evet, kalbim bu şekildeydi. Buradan etrafını da çizdim. Nasıl çizdiğimi şimdi size gösteriyorum. Bu şekilde kalbi koymuştum. Kalemle de bunu tutup çerçevesini şu şekilde gösterdiğim gibi az önce çizdim. Şimdi de bu çizdiğim yerleri kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kalbi kesmiştim. Şimdi mor kalbi de bunun üzerine olacak şekilde bu şekilde yapıştırıyoruz. Evet, kalbimiz bu şekilde oldu. Şimdi tam bunu ortadan ikiye bu şekilde yapıyoruz. Açıyoruz ve şurada gördüğünüz gibi bir çizgi oluştu. Buradan bunu makasla kesiyoruz. Bu şekilde yarım iki tane kalbimiz oldu. Şimdi bunları bir kenara bırakıp beyaz kağıdımızı alıyoruz. Burada beyaz kağıt kullanmamız gerekiyor ama siz de gene istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Beyaz kağıdımızı aldıktan sonra bu şekilde bir çizgi belirlememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, kestim, katladım ve böyle oldu. Şimdi bunun iki tarafından katlamamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağımızı sizlerle birlikte göstereceğim. Kağıdımız böyleydi. Şuradan bu şekilde alıp katlıyoruz. Diğer tarafa da aynı şeyi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, iki tarafı da yapınca böyle oldu. Şimdi bunu ters çeviriyoruz. Bunu da kalbimizi iki tarafını da şu şekilde yapıştıracağız. Şimdi bu iki tarafı da şu sadece buraları yapıştırıyoruz ve iki tane kalbimizi de alıyoruz. Evet arkadaşlar, yaptığımda bu şekilde oluyor. İki tarafını yapıştırdım. Sonra da iki tane kalbi de bu şekilde yapıştırdım. Sonra buraya istediğiniz bir cümleyi yazıyorsunuz. Şimdi ben yazıp geleceğim. Evet, buraya bu şekilde yazdım. İyi ki doğdun Pamuk. Seni çok seviyorum. Ve sonuna da bu şekilde noktalar koydum. Siz tabii ki de istediğiniz cümleyi buraya yazıyorsunuz. Şimdi bu şekilde arkayı çeviriyoruz ve arkada gördüğünüz gibi bir boşluk kaldı. Şimdi bu iki kalbi birbirine yapıştırmayı deniyoruz şu şekilde. Tabii ben bunu yapmadan önce ortadan ikiye ayırmıştım. Şurada bir çizgi var. Ya onu artık biliyorum. Şurada da gördüğünüz gibi bir kalkıklık var onun yüzünden. Şimdi bu ortasını alıp şu şekilde şuraya geçiriyorum. Diğer taraftan da aynısını yapıyorum. Evet arkadaşlar, yaptığımda ise bu şekilde oldu. Bu şekilde açıyoruz ve yazı çıkıyor. İki elimle de yapamadığım için tek bir elimle yaptım. Ondan biraz zor oluyor. Arkası ise de bu şekilde. Önü bu şekilde. İsterseniz bu öne de bir şeyler yazabilirsiniz. Ben şimdi buraya da bir şey yazacağım. Burayı da bu şekilde yaptım. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ve böyle içeriklerin daha da fazla gelmesini istiyorsanız tabii ki de bunları yapın. Görüşürüz.